Üşüdün mü Ada?
Ne yapıyorsun sen ya?
Üşümüşsündür diye ısıtayım dedim seni biraz ya.
Bana bak, Ümit her şeyi fark edecek. Saçmalama.
Bağırma, duyacaklar.
Ne yaptığını zannediyorsun sen ya?
Üşüyorsundur diye ya.
Ümit her şeyi fark etsin mi istiyorsun?
Ümit sarhoş, fark etmez hiçbir şeyi.
Bana bak, çek elini ayağını.
Bravo adamım. Şimdi ben bittim. Sıra Yusuf Bey'e mi geldi? Ada, bu adam var ya, benim tam otuz yıllık arkadaşım, biliyorsun değil mi?
Az kalsın ağzından kaçıracaktım ilişkiyi. Gerçi herkes alkollüydü. Anlamayabilirdi.
Sonra?
Saat dört gibi gittiler. Ümit'le Ada arabada tartışmışlar. Beş on dakika sonra kapı çaldı, Ada geldi. Ümit arabada bekliyor, bu saatte buraya geliyorsun. Deli misin?
Ne oldu canım? Ümit'ten mi korktun kapının önünde diye he? Daha bu sabah en yakın arkadaşın sevgilisiyle yataktaydın. Ne haber?
Ee, yeter be!
Ne yeter?
Yeter! Uğraşamayacağım seninle. Ben yatıyorum.
Defol git yat. Hadi git yat.
Bağırdı, çağırdı, küfretti bana. Odama kapattım kendimi, yattım. Zaten sızmışım. Sabah kalktığımda evde kimse yoktu. Ben de gitmiş olduğunu düşündüm.
O geceye dair hatırladığın başka bir şey var mı?
Bakın, her şeyi anlattım size. Adayla olan ilişkimi kabul ediyorum ama onu ben öldürmedim, gerçek bu.